Herkese merhabalar dostlarım, ben Mert. Bu da yepyeni bir inceleme videosu. Biliyorsunuz ki geçen videomda Batman'i incelemiştim ve bu videomda da bir dizi eleştirmek istedim, ya daha doğrusu incelemek istedim. Bu da Viking Valhalla. Evet evet tabii ki de video devam edeceğiz efendim. Ama ve lakin bugün sponsorlu bir videodayız. Bu sponsorumuz da D C Tekstil efendim. D C Tekstil çocuk koltuğundan tutun da oyun, kamp çadırına kadar birçok tekstil ürünü üreten bir tekstil firmasıdır ve bizim de nacizane, nacizane bir sponsorumuzdur. Alta Instagram ve Trendyol linkini bırakıyorum. Keyifli alışverişler diliyorum şimdiden efendim. Videoya devam edelim. Viking Valhalla birkaç ay mı hafta önce çıktı ve top on listesine yerleşti. E, Türkiye'de aynı zamanda. Ve ben de dedim ki Viking hayranıyım ve İskandinav mitolojisinde çok meraklıyım. Bir de Vikinglerin son çağını anlatan bir dizi. Dedim ki izleyeyim. Ve gerçekten izlediğimde fark ettiğim birkaç nokta var ve bunu sizinle konuşmak istiyorum. Ee, dizimizin konusu birazcık da bu Vikingler arasında Hristiyanlığın yayılmasıyla beraber ve aynı zamanda hem Hristiyan hem de pagan olan Viking halkının birbiriyle ayrışmasını, birbiriyle kavgalarını görüyoruz. Ve bunu güzel bir yansıtmışlar. Ha, bana soracak olursanız da bence Vikinglik paganlıktan geliyor. Yani İskandinav tanrı, tanrılarından geliyor. Mesela Odin'dir, Thor'dur. Çünkü Vikinglerin asıl güç aldığı şey Valhalla'da sonuna kadar, kıyamete kadar savaşmaktı ve içmekti. Ve bu yüzden de o cennetvari, yani İskandinavların, Vikinglerin cenneti olan Valhalla'da insanlar oraya gitmek için savaşıyordu. Hatta hasta yatakta ölmek onlar için bir onursuzluktu. O yüzden de hasta yataklarında olsalar bile savaşıyorlardı ve korkmadan savaştıkları için de düşmanlar onlardan korkuyordu. Zaten bunu Vikingler, Viking dizisinde de gördük, beş altı sezonluk Viking dizisinde de. Başarılarının çoğu ölmek istedikleri için savaştıklarından, hiçbir şey umursamadıklarından düşmanlarının ondan korkmalarını sağlıyordu. Çünkü çoğu zırhsız, hatta çıplak savaşıyordu. Ve şimdi ben bu dizide gördüğüm kadarıyla Hristiyan olan Vikinglerin özellikle ilk bölümün ilk sahnesinde İngilizlere, Saksonlara benzediğini fark ettim. Ve dedim ki bunlar Viking değil ki, asimile olmuş bir halk. Hatta e, kent, böyle sahil kentinde yaşayan ve İngiltere için savaşan ve kralı koruyan Viking köyü var ve Viking köyündeki çoğu kişi Hristiyan. Hatta Hristiyanlık bayramında kutlama yaparken bir anda İngiliz kralı çağırıyor ve İngiliz kralı Siz iki yüz yıldır buradasınız ve kendinizi artık Sakson sanıyorsunuzdur diyor. Ve oradaki Viking reisi de evet öyle sanıyoruz kralım diyor. Ve aynı zamanda diyor ki İngiliz kralı, siz Viking, siz Sakson değilsiniz, siz Vikingsiniz diyor. Ve bir anda okları çıkarıp atmaya başlıyorlar. Yani aslında Vikingleri İngiltere'deki köylerini yağmalayıp oradan atmak istiyorlar. Bunun sebebi de Vikingler orada yerleşiyor, eyvallah, kralı koyuyor, koruyor tamam. Ama İngilizlerde hala bir Viking korkusu var. Ne kadar ki Vikingler, ne kadar Vikingler onlara karşı bir suç tek şey yapmasa da, istemese de, onları korusa da bir Viking korkusu var. Çünkü iki yüz yıl önce Ragnar Lothbrok'tan beri bütün oğulları dahil olmak üzere bütün Vikingler İngiliz ve Fransa'ya akın etti ve hala bu korkuyu görüyorsunuz dizide de. Ve on, hiçbir şey yapmamalarına rağmen bu soykırımdan dolayı da, Viking soykırımdan dolayı da No-, Norveç'teki ve Da-, Norveç'te ve Danimarka'da ordu toplanıyor. Hatta Danimarka kralı bu Ragnar Lothbrok'un ilk ele geçirdiği şehri unuttum. Katkatat mıydı? Bak telaffuz edemiyorum, anladınız ama. Hatta videonun oraya ismini koyarım. Orada ordu toplamasını istiyor Kral Kunt. İngiltere'ye sefer yapacak. Çünkü intikam almak istiyor. Aslında burada demek istediğim bir şey var ki benim çok canımı sıkan bir şey. Ya abi seni koruyorlarsa Vikingler, Vikingler de güçlü bir savaşçı. Niye onları öldürmeye uğraşırsın ki? Yani niye? E sen yani gelişiyorlarsa gelişsinler ama zaten gelişirken seni de koruyorlar. Aslında sana güç katıyorlar. Ülkene dıştan bir saldırı gelse Vikingler seni savunacak. Sana bir düşmanlık teşkil etmekleri sürece sen niye onları öldürmek gereği duyuyorsun? Neyse evet öldürüyorlar ve bundan birkaç süre sonra da ordu toplamak için işte Danimarka Kralı Kral Kunt emir veriyor ve bütün Hristiyan ve Viking soylularını, yani Viking Hristiyanlarını ve pagan Hrist-, pagan Vikingleri to-, bir kabileleri topluyor ve şehirde toplanıp İngiltere yola çıkacaklar. O sırada da Görlandlılar, yani bu biliyorsunuz ki diziyi izlediyseniz intikam almak için gelenler fırtınadan sağa çıkıp neredeyse birçok gemi alabora olup şehre vurmuşken onlar sağlam çıkıyor ve onları karşılayan Norveç prensi nasıl sağa çıktıklarını sorduklarında da sağa çıktık diyorlar. Yani çok normal bir şekilde sağa çıkıp kurtulduk diyorlar. Ve evet o adamı o etkiliyor, Norveç prensini. İsmini tam hatırlayamıyorum ama büyük ihtimal fotoğrafını koyacağım buraya. Hatta o Norveç prensi de biliyorsunuz ki Vikinglerde güzel saçlı Harold'tu galiba. Evet, onun soyundan gelen bir adam. Ve size şöyle söyleyeyim. Vikingler izlediyseniz güzel saçlı Harold mıydı? Neydi? Evet, biliyorsunuzdur işte. Ya bu Björn Ironside. Konuşamadım ha. Ironside'ın yani Demir Yüz'ün E, ikinci karısını falan tecavüz etmiş bir adam yani. Ruslar geldiği zaman da izlediyseniz diziyi. E, böyle olduğunu düşününce öyle bir adamın soyundan nasıl böyle bir erdemli adam çıktı onu da şaşırıyorsunuz. Zaten Viking dizisine de çok fazla gönderme var. Çünkü çok fazla Ragnar Lothbrok, çok fazla Kemiksiz Ayva, çok fazla Ironside şeyleri görüyorsunuz, örnekleri görüyorsunuz ve zaten dizidekiler de, dizideki karakterler de onlardan atıfta bulunarak işte İngiltere'ye bu atalarımız gibi saldırdık ama Ragnar Lothbrok'un yapamadığını yapıp İng- Londra'yı ele geçirdik falan, böyle böyle konuşuyorlar. Yani gerçekten etkileyici bir şey oluyor. Çünkü izlediğiniz bir şeyin devamı niteliğinde iki yüz yıl, iki yüz yıl sonraki Viking halkını ve İngiltere halkını anlatıyor. Ve evet yani <laughs> bir sustum ama öyle güzelime gitti. Bir tane daha bir nokta var. Diziyi böyle inceliyorum, aklıma gelenleri söylüyorum. Mesela çarpıcı noktaları söylüyorum. Yani izlenir mi izlenmez mi onu zaten sonunda söyleyeceğim. Aslında burada bu dizide iki taraf, yani Hristiyan Vikingler ve Pagan Vikingler arasında geçen bu iki sıkıntılı olay, yani ayrışmışlar abi. Birisi diyor ki siz kafirsiniz, birisi diyor ki ya, yanlış tanrıya inanıyorsunuz. İşte Odin, Thor bize gülüyor. Bunlar arasında bir sıkıntı olduğunu zaten dizinin başından beri görüyorsunuz. Hatta ordu toplandığında bile şey, Londra'yı kuşatmak için önemli olan Olaf diyor ki din değiştirmezlerse ben bunların yanında savaşmam diyor. Ve amına koduğum senin üvey kardeşin ölmüş. Orada kral tarafından öldürülmüş. Sen diyorsun ki din değiştirmeleri lazım. Lan ipne, hepiniz ortak bir amaç için savaşıyorsunuz. Niye din değiştirmeleri gereksin? Değil mi? Bak bu Hristiyanlığın bir sıkıntısı. Ama bir yandan da pagan tarafına baktığında, daha doğrusu bu pagan tarafına baktığında nasıl bakabilirsin pagan tarafına? Aslında bakamazsın çünkü pagan, paganlık yani İskandinav mitolojisi onların eski dini. Aslında burada Hristiyanlar bir suçlu gözüküyor. Öyle değil mi? Ama paganlık tarafına bakacağımız bir merci daha var ki o da şey nerede neydi? Bu Norveç tarafında Hristiyanlığı yaymak için olan şövalyeler var. Şövalyeler. Bayağı bildiğin Viking şövalyeleri. Ama Hristiyanlığı yaymak için böyle kafalarında Hristiyan şeyi var. Bıçakla çizmişler ya da yüzlerinde var. Atlarının önünde Hristiyanlık için şey olan haç var falan. Yani Norveç tarafındaki köyleri yağmalayıp pagan köylerini, şey paganlığı Norveç'ten yani İskandinavya Yarımadası'ndan at, İskandinavya'dan atmaya çalışıyorlar. Mesela bak bu da bir haksız bir taraftır. Bu da paganların antipatisini kazanır. Sempatisini değil, antipatisini kazanır. Bak bu da orada haksız oluyor. Ama işte o Hristiyanlığı yaymak için olan şövalyelerin başındaki adam Da hikayesi var. Onun hikayesini de anlatıyor. Orada da diyorsun ki aa, Hristiyanlar da bir yerde haklı. Ama bu yaptığı şey Hristiyanlığı haklı yapmıyor, paganları haklı yapıyor. Ama onun hikayesinde yaşadığı travmada onun yaptığı şeyi mantıklı bir çerçeveye koyabiliyorsun. Haklı demiyorum ama mantıklı bir çerçeveye koyabiliyorsun. Çünkü biliyorsunuz ki paganların, İskandinavların bir mabedi vardı. Vikinglerde de gördünüz. Hatta orada mantar yiyorlardı, kafaları güzel oluyordu falan. İnsan kurban ediyorlardı. Keçi kurban ediyorlardı. Ha, o töreni yap, o töreni aynısını işte iki yüz yıl önce, hatta yüz elli yıl, yüz elli yıl sonra yine bu Viking şövalyeleri, yani Hristiyan Viking şövalyelerin basındaki adamın kardeşine yapıyorlar, abisine yapıyorlar. Abisi gözlerinin önünde tanrılara kurban edildiğini görüyor. O küçük yaştaki çocuk. Böyle olduğunu düşününce de diyorsun ki evet, paganlıkta da bir sıkıntı var. Sonuçta çocuk ondan sonra Hristiyan olup ondan sonra bu nefretini halktan çıkararak pagan halkı katledip Norveç'teki ve İs-, İsveç'teki pagan halkını yok etmeye çalışıyor. Bak bunda da bir suç bulamıyorum çünkü abisi gözlerinin önün-, önünde tanrılara kur-, tanrılara kurban ediliyor diye öldürülmüş. Her çocuk kaldıramaz bunu. Bak orada paganlık suçlu durumuna düşüyor. Paganlık suçlu durumuna değil de onun e, böyle bir tören yapıp kardeşinin önünde öldürülmesi o çocuğu etkilemesi çok normal diyorum. Yani normal bir din olarak olabilir. Din. Sonuçta bir eski bir din. Yani bilmem kaç yıl önceki din. Bize şu an saçma gelebilir ama o zamanlar mantıklı bir açıklaması olan bir din. Sonra o yüzden Hristiyanlığa geçip de bu sefer de Norveç'teki Hristiyan köylerini yağmalayıp Hris-, pardon, Norveç'teki pagan köylerini yağmalayıp paganları Norveç'ten atmaya çalışıyor. Bak yani bu travmayı yaratıp bunu yapabilir. Ama haklı değil. Yapabilir. Yani aslında dizide hem Hristiyan Vikinglerin hem de pagan Vikinglerin hem haklı hem haksız durumunu gösteriyor. E, he, hal böyle olunca aralarındaki ayrışmayı gösteriyor. Ne kadar tek millet olsalar da. Ama bana soracak olursanız da Hristiyan ve Viking olmaz. Çünkü Vikingliğin temelinde ölümden korkmama vardır. Ha, Hristiyanlarda da ölümden korkmama olabilir. Sonuçta cennete gidiyorsun. Ama Vikinglerin asıl korkmamasının sebebi zaten Thor ve Odin'in bu iki tanrının yanlarında olduğunu düşüncesiydi. Çünkü öldüklerinde daha güzel bir yerde Valhalla'da içip sıçıp savaşıp ö-, savaştıktan sonra turnuvada ölse bile geri canlandığı bir yerdi. Yani onların savaşçılık özelliklerine çok yatkın bir dindi. Ama Hristiyanlık onların savaşçılık özelliklerine çok yatkın değil. Hatta biraz daha durağan ve barışçıl bir din. Her ne kadar bunu uygulamasalar dizide, daha doğrusu Vikingler ya da İngil-, İngilizler bunu her ne kadar yanlış uygulasa da öyle bir dindi. Din.
Hal böyle olunca iki dinin de hem yanlış hem doğru özelliklerini hem de insan üzerindeki etkisini görebiliyorsunuz. Ha, bir de bir tane daha bir şey söyleyeceğim. Biliyorsunuz ki bu Viking dizisindeki birkaç tarihi karakteri gördük ve bu tarihi karakterlerden de onların torunlarını gördük. Dedim güzel saçlı Harold'ın torunu Norveç Prensi olarak geçiyor. İsmini tam hatırlayamıyorum. İsmi vardır illa ama unutmuşumdur. Kusura bakmayın. Şey, şey diye geçiyor. Prens, şey, Norveç Prensi diye geçiyor. Yani onu görüyorsunuz. Yani Viking dizisindeki gördüğünüz adamın torununu görmek zaten güzel bir şey oluyor. Çünkü bağlantılı olduğunu gösteriyor. Aynı zamanda İngiltere kralının hani bu soykırımı yaptı ya Viking köyüne. O kralın karısı, ikinci karısı da Normandiyalı. Bu Normandiya nedir? Fransa'nın şey, bu şey, şey Vikinglerin yerleştiği taraftır. Ve biliyorsunuz ki Viking serisinde, bu ilk Viking serisinde Rollo, Ragnar Lothbrok'un kardeşi Rollo, biliyorsunuz ki Paris seferinde, seferinde direkt kralın kızıyla evleniyor esir düşüp. Ve Hristiyan oluyor. Çünkü Hristiyan olması gerekiyor şey olması için de aynı zamanda. Kızıyla evlenebilmesi için de. İşte o İngiltere kralının ikinci karısı da Rollo'nun soyundan geliyor. Yani Viking soyundan geliyor. Vay ananı avradını dedim. Yani gerçekten bunu ikinci defa izlediğimde gördüm. Ve gerçekten dizide çok güzel tarafları var. Vikinglerin son çağını anlatıyor. Vikinglerin arasındaki pagan ve Hristiyan Vikinglerin birbiriyle olan, birbiriyle olan çatışmasını anlatıyor. Bir tane de dedim ya intikam için geldiler diye. O intikam için gelmelerinin sebebi de Grönland'daki Grönland'dan gelenlerin arasındaki bir kız bir Hristiyan tarafından Grönland'da evde tek bulunduğu bir zamanda tecavüze uğrayıp sırtını haç damgası çiziliyor bıçakla. İşte Grönland'ların asıl gelme amacı o. Ve o amacı uyup intikamını alıyorlar zaten. Yani aslında burada bunu görüyoruz. Bu videonun bu kadar uzun sürmesi bile bir saçma. Niye biliyor musunuz? Çünkü Viking dizisinde belli bir ana karakter vardı. Belli bir başrol vardı. Ragnar Lothbrok'un efsanesi ve onun, onun çocuklarının efsanesi. Her ne kadar üçüncü sezondan sonra Ragnar Lothbrok öldükten sonra Ironside ve Kemiksiz Ivar'ın efsanesini anlatsalar, yani iki ana başrol olsa da ilk üç sezona kadar Viking'de bir tane başrol vardı. O da Ragnar Lothbrok'un rolü şeyiydi, başrolüydü. Ama burada ilk sezondan itibaren Grönlandlılar, Norveç Prensi ve aynı zamanda düşüneyim bir tane daha var. Kral Kunt. Aynen Kral Kunt'un hikayesini anlatıyor. Aa, aynı zamanda bu Grönlandlıların içindeki iki insanın da ana hikayesini anlatıyor. Çünkü bu beş kişinin zaten ayrı ayrı kendi amacı var. Viking'de bunu görmemiştik. İşte zaten Viking Valhalla'nın izletmesi, kendini izletme şeyi, Olayı oradan çıkıyor. Çünkü Vikingslerin üçüncü sezondan sonra sıkılanlar oldu. Ama mesela Valhalla ilk baştan itibaren en az beş kişiyi başrole koymuş resmen. Ben çünkü diziyi izlerken kim başrolde anlamadım. Ve gerçekten bütün karakterlerin hikayesinde de bu beş kişinin de hikayesinde çok güzel değinilmişler. Çok güzel ikisinin arasında bağ var. Ben o yüzden diziyi beğendim. Ve gerçekten de önerebileceğim bir dizi. on beş dakika boyunca boş yaptım. Umarım güzel bir kayıt olmuştur. Kafam ağrıyor birazcık. Birkaç gündür, birkaç haftadır hasta gibiyim. Ama yine de sizleri videosuz bırakmak istemedim. Kendinize çok çok iyi bakın. Seviliyorsunuz efendim. Öptüm yanacıklarınızdan. Bay bay.